Nasıl bulacağız ki onu şimdi?
Bilmiyorum ki vallahi.
Abi dur bakalım dur. Ölüm ölüm ölüm.
Ay!
Allah! Selamünaleyküm. Biri bana mı seslendi?
Abi Kimin vadesi doldu aslanım?
Aleykümselam abi.
Acele söyleyin. Bugün kuyruk var, kuyruk.
Abi yok yok, biz bir şey soracaktık abi.
Bana bak. Hatları boşuna meşgul etme delikanlı. Su yakmıyoruz biz burada. Can yakıyoruz, can.
Eyvallah abi.
Ben bir aralar hayatı çok güzel sanırdım Mithat. Meğerse kafam güzelmiş kardeşim.
Nasıl yani reis?
Aa, kafam güzel yani, şu kafamdaki ovalliğe bir bakar mısın bak.
Aa, maşallah dayı, doğru doğru ama sen yine çok ön yargılı olma reis ya.
Eyvallah. Bizim en büyük ön yargımız çevremizdekileri adam sanmamız oldu Mithat.
Doğrudur dayı, Eyüp'ü söylüyorsun galiba.
Ha Eyüp'ten adamlık beklemişsin, ha otobüs durağında vapur kardeşim.
Haklısın dayı ama gençtir, affet sen ya.
Gençtir de Mithat, sen bizim gençliğimizi biliyorsun aslanım. Biz niye yapmadık aynı şeyleri?
Doğru dayı, doğru doğru.
Biz hep ağır başlıydık.
Abi bir sakin ol ya.
Ne yapıyor bu ya, Allah Allah.
Kes lan zübük.
Şş, Mithat, çekirgeyi salıverdim, çarşamba geri aldım kardeşim.
Efendim abi. Yaparım.
Salak mısın sen ya?
Çakarım tokadı ha bak.
Abi bugün şimşek olup herkese çakasın var diyorsun.
Yani var ya.
Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam?
Benim de mahallem burası ya, ne var ya?
Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar 1 lira diye bağırdı, yine aklıma geldi ya.
Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya hadi ya.
Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım?
İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz.
Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı.
Ya Faruk, ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına bak.
Ya ben de şeytana anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi.
Ya Faruk kaşıma bak, kaşıma bak.
Geri bas lan, geri bas lan.
Allah.
Gel, gençliğinle oynama lan, dallama.
Lan.
Ağzını yüzünü kırarım bak, geri bas.
Ha, Rümeysa yengenin kapısında yalvarırken böyle değildi ama.
Ulan biz delikanlı adamız lan, bir duruşumuz var lan bizim. Ne yalvarması lan?
Rümeysa seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel.
Ya sus, ya sus be.
Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun.
Ya
Bir kere olsun sesini duyayım ne olursun Rümeysa.
erkeksen bekle orada, polisi çağırıyorum, bekle.
Anne erkeği kardeşim ya, ben gideyim de Barbie giydirmece oynayayım bari. Faruk abi, Faruk abi kalksana abi, neyin var abi? Abi neyin var?
Pantolonum mavi, patlıyorum Ayhan abi.
Faruk abi yardım edin buraya. Abi ne oldu? Dert gelir geçer abi, boş ver.
Dert var gelir geçer, dert var deler geçer aslanım.
Ya abi ne oldu, ne oldu? Kimsenin kafanı bozdu abi. Bir şey mi içtin ya sen, ne oldu?
Yok Mithat ama yani bak şu mesela ilerideki iki kişi var ya. Ya ben onları dört kişi görüyorum ya.
Abi orada tek kişi var.
Ha?
Abi boş ver abi, takma hiçbir şeyi kafana. Düzelir her şey ya, şansımız döner.
Şansımız dönse döner bir taraflarımıza girer kardeşim.
Ama abi neyin var ya?
Ben sana öyle söyleyeyim. Yok yok öyle öyle yok.
Abi neyin var?
Yani her şeyim var ama o yok aslanım. O yok. Beni çok severdi Mithat. Hep söylerdi.
Ya senden nefret ediyorum be. Allah senin belanı versin be. Bir git be.
Ben ona çok iyi davrandım be. Hep hoşgörülü davrandım. Şşş, bana bak lan bana. Ya buradan ağzına uçan yumruğu vurdun mu 5. boyuta gidersin ha. Şuradan çıkarttırırım.
Gel lan buraya gel.
Ay ay ay.
Gel buraya.
Ulan seni gidi kerata ya. Uzun zaman oldu Mithat ha.
Faruk abi. Abi neredeydin abi?
Öldüm, gömmeyi unuttular kardeşim. Ben de geri geldim.
Abi nasıl saldılar seni? Kaçtın mı hapisten?
Hakim Bey sordu suçun ne diye. Suçum yok dedim hakim bey. Üşüyorum demeseydi yakmazdım bu şehri.
Abi ne oldu? Başına ne geldi abi, anlat.
Yani aşure miydik bilmem ama bizi de çok dağıttılar be kardeşim.
Abi ama Rümeysa yenge...
Sus Mithat. Sus, söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Abi yenge kırmızı güllere kandı abi.
Mithat, onlar kırmızı güllerle, biz kırmızı bültenle aranıyoruz kardeşim, öyle. Öyle.
Ha, abi rahat ol, burada bulamazlar seni. Rahat ol.
Bizden rahatı gevşektir zaten, ona çok şey yapma da.
Anlat abi, neler oldu ya, anlat.
Neyi anlatayım ben Mithat ha? Rümeysa ben geldim Rümeysa. Neyini anlatayım Mithat? Nasıl kafama sıktıklarını mı anlatayım?
Faruk niye geldin Faruk?
Yazı gelirse benimsin, tura gelirse tekrar atarız dedim. Dik geldi Mithat, anasını satayım dik geldi.
Abi.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Abi.
Neyse zaten gidişi bana koymadı ki, ben onun yürüyüşüne hastayım ya.
Abi.
Hayır çünkü ben bir gavat olduğum için.
İnfaz Faruk, ne yatıyorsun lan benim yerimde?
Şş, yaklaşma lan, bir metre ötede dur lan, hadi yürü.
Benim yerim orası ya.
Senin yerin 2 metre mezar da seni gömeceğim toprağa yazık. Çık git çık.
Ya İnfaz Faruk, senin evin yok mu? Ne diye burada oturuyorsun?
Evi kiraya verdim aslanım, boşa masrafa gerek yok. Burada var beleş ev işte.
Ya Allah, adama bak ya.
Ha.
Pozlara bak ya, pozlara bak.
Biz en güzel pozlarımızı mobeselere verdik delikanlı.
Ya sen ne...
Hadi çık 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 dışarı çık. Toplu alanlardan uzak duruyorum delikanlı, hadi çık git hadi.
Ulan bir ben varım zaten. Ne toplu alan ne?
Ha işte zaten sen gelince toplu alan oldu aslanım. <laughs> Bizim zamanımızda boş yere kimse kimseye dalaşmazdı.
Aha.
Huzur vardı, huzur huzur. Şşş, bana bak lan, senin niye iki tane ayağın var lan?
Ne oluyor lan?
Ha?
Ne oluyor?
Gel buraya gel gel gel.
Ne diyorsun lan? Yürü git lan.
Nasıl iki tane ayağın var lan senin?
Kafayı mı sıyırdın lan? Yürü git.
29 leşim var, 30'a yuvarlamadan uza buradan delikanlı hadi.
Yürü git. Gidiyorum lan, gidiyorum.
Sonra misafirperverlik vardı bizim zamanımızda. Herkes iyi geçinirdi. O ne lan öyle? Ne yatmış lan bu buraya? Şşş. Şişko kalk lan buradan, kalk git başka tarafa. Kaç. Allah, at gibi kişneme at gibi. Belediyenin aracını çarptıracağım, kaldırtacağım seni buradan, bekle bekle.
Yürü git, yürü git.
Mithat bir vukuat var mı aslanım?
Yok Karadayı reis, her şey yolunda.
Öyle olacak zaten, benden habersiz kuş bile uçamaz lan burada.
Reis.
Allah belanı versin be.
Dayı uçtu ya, uçtu.
Ben onu yakalarım aslanım. Ulan halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok be.
Olsun dayı be, kafana takma, olsun.
Olsun. Ben bir aralar hayatı çok güzel sanırdım Mithat. Meğerse kafam güzelmiş kardeşim.
Nasıl yani reis?